Selamünaleyküm. Bugün evlilikle alakalı çok fazla konuşulan, tartışılan bir meseleyi konuşacağız. Açıklık getirmeye çalışacağız. Tabii konuyla alakalı pek çok kitaplarımızdan nakil yapılıyor. Ancak bunların büyük bir kısmı e, hatalı, eksik ve noksan bir şekilde aktarılıyor. Malumunuz olduğu üzere e, kadınların sosyal hayattaki varlığı, yoğun bir şekilde katılımı yeni bir e, hadise. Dolayısıyla da bu noktada bir karmaşıklık, bir kayganlık, bir esnek zemin var. Bu da eşler arasında bir hak hukuk ihlaline sebep olmaktadır. Şöyle ki eşlerden bir kısmı daha baskın gelen hem İslam'ın imtiyazlarını, imkanlarını kullanıyor, hem modern hukukun imkanlarını kullanıyor. Bu surette muhatabını eziyor, hakkını, hukukunu ihlal ediyor. Dolayısıyla biz ilk önce İslam'daki, geleneğimizdeki, ki bunlar birbirinden ayrı değildir, durumu konuşacağız. Bu işin aslı, esası nedir konuşacağız. Daha sonra bu yeni duruma, ki yeni durum değil aslında, e, kitaplarımızda bunun çıkış yolları belirtilmiş. Deniliyor ki İslam'da kadın ev işleri yapmak zorunda değil, hatta çocuğunu emzirmek zorunda bile değil. Bu kitaplarımızda e, bulunan bir konu, fakat dediğim gibi eksik ve noksan bir şekilde aktarılıyor. Konuya girmeden önce buradaki sakıncayı belirteyim. Sosyal medyada tabii ki bu gelişigüzel konuşulunca e, ve bir takım çevrelerden de ciddi bir destek görünce bu defa şöyle bir durum ortaya çıkıyor ki, yani günümüzde kadınlar e, ne ev işi yapıyor, ne yemek pişiriyor, ne e, geleneksel anlamdaki görevlerini yerine getiriyor. Öyleyse bu durumda evlenmenin de bir mantığı yok diye erkeklerde bir tevehhüm oluşuyor. Halbuki e, bu genele şamil olacak bir durum değil. Dolayısıyla da bunun böyle bir sakıncası olduğunu beyan etmek istiyorum. E, şimdi İslam'da hükümler e, diğerlerine kıyasla, gerek modern hukuka, Roma hukukuna kıyasla farklı bir özelliği vardır. O da şudur. Hükümler diyaneten ve kazaen olmak üzere ikiye ayrılır. Diyaneten demek sevap veya günah olarak ahirette bize dönecek hükümler. Kazaen ise hukuken dünyada bize bir yaptırım, bir sorumluluk getirecek bir müeyyide ceza getirecek hükümlerdir. Yani diğer hukuk sistemlerinde polis yoksa, jandarma yoksa istediğini yapabilirsin. Ama İslam'da polis ve jandarma yoksa da yapamazsın. Çünkü ahirette bu sana dönecek. Asker polis görmese de melekler görüyor, yazıyor. Dolayısıyla da ahirette bunun sana bir dönüşü olacak. Bu sebeple İslam'ın toplumun refahını, toplumun düzenini sağlayan böyle de bir yönü vardır. Şimdi dedik ki hükümler diyaneten ve kazaen, kitaplarda böyle yazar. Biz buna diyelim dinen ve hukuken, değil mi? Dini hükümler, hukuki hükümler olarak ayıralım. Şimdi İslam'da kadının ev işlerini yapmak, çocuğunu emzirmek hukuken görevi değildir. Ne demek? Bunu İmam Serahsi'nin Mebsut isimli kitabından e, okuyalım. on altıncı cilt altmış ikinci sayfa. Diyor ki: وَاِذَا اسْتَأْجَرَ الرَّجُلُ اِمْرَأَتَهُ لِتَخْدِمَهُ كُلَّ شَهْرٍ بِاَجْرٍ مُسَمَّى. Koca karısını her ay belli bir ücret karşılığında ev işlerini yapmak üzere kiralasa, buna icare, kiralama akdi diyoruz. Yani dese ki sen her ay benim evimi süpür, temizle, yemeğimi pişir, sana on lira, on beş lira, yirmi lira e, ücret vereceğim dese, lem yecuz, caiz olmaz. Neden? لِأَنَّ خِدْمَةَ الْبَيْتِ مُسْتَحَقَّةٌ عَلَيْهَا dinen. Çünkü dinen ev işlerini yapmak kadının görevidir. Kadına borçtur, müstehaktır. Ve matlubun minha bin nikahi urfen. Örfen de nikahla birlikte bu işleri yapması kendisinden beklenir, istenir. Ala ma ruviye, rivayet edildiği üzere. Neden böyle? Çünkü ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem lemma zevvece Fatımete min Aliyin. Hazreti Ali ve Hazreti Fatıma radıyallahu anhumayı evlendirdiği zaman ceale umura dahilil beyti aleyha, ev işlerini, evin iç işlerini Fatıma validemize ve umura haricil beyti aleyhi, dış işlerini de Hazreti Ali Efendimiz'e yükledi, sorumlu tuttu. Ve liyenne şer'a. Peki neden ev işleri, neden kadının görevi? İkinci bir şey daha söylüyor. Birincisi bu. Efendimiz çünkü Mekke'den Medine'ye hicret edildi. İslam'ın toplum hayatına, aileye yönelik hükümleri yeni nazil olmaya başladı. Dolayısıyla da Medine'deki evlilikler, özellikle de Efendimizin kızlarına yönelik olan Hazreti Fatıma gibi evlilikler İslam ümmetine bu noktada örneklik teşkil etti. Birinci sebebi bu. Hazreti e, Peygamber kızını evin iç işlerinden, damadını da dış işlerinden sorumlu tuttu. Biz bunu örnek aldık. İkincisi, neden ev işleri kadının görevi? لِيَنَّ şer'a, çünkü din elzemehu, Erkeği sorumlu tuttu. Nefakataha, kadının nafakasıyla. Sen kadının barınmasını, yemesini, içmesini, giymesini, evin kirasını, faturalarını ödeyeceksin. Bu senin görevindir. Bununla kocayı mecbur tuttu, zorunlu tuttu. Neden? لِتَقُومَ بِخِدْمَةِ beytihi. Kadının ev işlerini yerine getirmesi karşılığında. فَلَا تَسْتَحِقُّ مَا ذَٰلِكَ اَجْرًا آخَرْ وَاِنْ سَمَّا. Dolayısıyla da ev işlerine karşılık bir ecir belirlense bile, bir ücret belirlense bile kadının bunu alması caiz olmaz. Bu rüşvet olur. Rüşvet ne demek? Devlet bir memur koymuş buraya, vatandaşın şu şu işlerini yapacaksın ve bir maaş takdir etmiş. Ama sen ne yapıyorsun? Vatandaşa o işlerini yaparken bir de diyorsun ki şuraya bir beş yüz lira bırak. Buna ne diyoruz biz? Rüşvet. Zaten yapmak zorunda olduğun bir şeye karşılık aldığın paraya rüşvet diyoruz. Dolayısıyla da kitaplarımızda bu da rüşvet olarak kabul ediliyor. Şimdi e, İslam'ın e, ortaya koyduğu perspektif bu. Kadın iç işleriyle, erkek dış işleriyle sorumlu olacak. Peki günümüze geldik. Günümüzde tabii şunu söyleyelim arkadaşlar. Günümüzde bu yeni bir şey değil. Yani kadının sosyal hayattaki varlığı yeni bir şey değil. doksanlı yıllar itibariyle, daha doğrusu büyük şehirlere göçten sonra ortaya çıkmış bir şey ev hanımlığı. Yani koca burada anlatıldığı gibi dış işleriyle sorumlu olacak. Evin nafakasını temin edecek, kirasını, faturalarını ödeyecek. Buna karşılık kadın da ev işlerini yapacak. Bu e, büyük şehirlere göçten sonra ortaya çıkmış bir şey. Ondan önce kadınlar evde kadını kim bıraksın? Yani tarlada, bağda, bahçede, pazarda, çarşıda kadınlar var. Çalışıyor, ürün yetiştiriyor, e, marabalık yapıyor, ırgatlık yapıyor. Kendi yetiştirdiği ürünleri pazarda satıyor. Bunlar olan şeylerdi. Dolayısıyla da tarih boyunca şimdi bugün mesela şöyle bir ithamda bulunanlar var. Kadınları evlere kapatmak istiyorlar. Yani böyle bir şey tarihin hiçbir döneminde olmamış. Yani annelerinize, babalarınıza sorun. Tarihte bu durum böyledir. Kadınların ev hanımı olarak evin iç işlerini yaptığı, ev hanımlığı müessesesi sadece diyebiliriz ki böyle doksanlı yıllar ve iki binli yılların başıyla alakalı genel bir şeydir. Ondan önce sadece ağaların, paşaların, beylerin hanımlarına ancak böyle bir imtiyaz belki sağlanabilirdi. Evinde oturacak, yiyeceği, içeceği gelecek, o hiçbir şeyden dışarıda sorumlu olmayacak. Böyle bir şey yoktu. Dolayısıyla da e, içinde bulunduğumuz şey yeni bir şey değil. Eskiden de olan bir şeydi. Şimdi diyor ki e, oraya gelmeden önce Şimdi buradaki hükümler dini. Şu an okuduğumuz şey dinen dedik değil mi? Dinen ve örfen kadın evlenmekle ev işlerini yapması kendisinden istenir. Ama hukuken e, ne demek? Kadın ev işlerini yapmıyor. Kocası da kadıya gitti, şikayette bulundu mahkemeye. Mahkeme kadına bir yaptırım uygulamaz. Yani kocaya der ki yapmıyorsa hizmetçi tut. Dünyevi olarak mahkemedeki karşılığı bu. Ama uhrevi olarak bir koca evin nafakasını kazanıyor, kirasını ödüyor, faturaları ödüyor. Yani kadının evin eşiği dışındaki bütün işlerini yapıyorsa o kadının ev işlerini yapması görevidir. Kendisinden bu dinen de örfen de istenir. Yapmazsa günahkar olur. Aile hukukuna riayet etmemiş olur. Bu kim için? Kocası tarafından evinin, kendisinin, çocuklarının bütün nafakası, ihtiyaçları, faturaları, kirası karşılanan kadınlar için. Bunlar için bu e, bir görevdir, dini bir vazifedir. Yapmak zorundadır. Yapmaksa dediğim gibi kocası aile hukukuna riayet ettiği halde kendisi riayet etmemiş olur. Ama günümüzde şöyle bir durum ortaya çıktı. Ee, özellikle pahalılık bazı şehirlerde hakikaten bir maaşla evi geçinemeyecek noktaya getirdi. Adam diyelim ki otuz bin maaş alıyorsa, on beşi kiraya gidiyorsa on beş ile geçinmeleri mümkün olmuyor. Dolayısıyla da bu anlamda kadınların da çalışmak zorunda olduğu durum söz konusu oluyor. Yahut da kendisi nitelikli bir işte çalışıyordur. E, rızaya dayalı, kocası buna e, rıza gösteriyordur. İkisi de çalışıyor neticede. Bu duruma bakalım. Şimdi burada deniliyor ki, e, biraz evvel dedik ya tutarsızlık var, istismar var. Şimdi burada bazen hanımefendi diyor ki benim kazandığım bana ait. Ben ev işleri yapmak zorunda da değilim. Dolayısıyla da ben çalışacağım, kazanacağım, istediğim gibi harcayacağım. Ev işleri ben yapmak zorunda değilim. E, maddi katkı benim kazancım bana ait. Ben eve maddi katkıda da bulunmak zorunda değilim. Bak kitapta yazıyor, bu kocanın görevi. Evet, kocanın görevi. Fakat neye karşılık onun görevi? Senin ev işlerini yapmana karşılık kocanın görevi. Eğer sen bu vazifeden soyulduysan, kendini tecrit ettiysen, yani e, eşitlikçi meseleye yaklaşıyorsan, o zaman kocanın da eşitlikçi yaklaşmaya hakkı vardır. Senin paran seninse doğru. Yani İslam'da kadının kazancı, gelen miras, efendim şu bu maddi bütün varlığı kendisine aittir. Kocası hiçbir şekilde karışamaz. İsterse bunu sadaka verir, isterse ticaret yapar, yatırım yapar, istediği gibi harcar. Bu doğru. Fakat koca için de bu böyle. Kocanın da kazancı kendine ait. E, istediği gibi bunu harcayabilir. E peki siz evlenmekle birlikte Bir çatı kurdunuz. Değil mi? Bu çatının giderlerini kim karşılayacak? Kirasını kim ödeyecek? Faturaları kim ödeyecek? Mutfak masrafını kim karşılayacak? Bunu kim yapacak? Evet, İslam'da koca yapacak ama neye karşılık? Senin de iç işlerini yapmana karşılık. Sen bunu yapmıyorsan koca da dış işlerini yapmak zorunda değil. Dolayısıyla da eğer böyle bir yaklaşımımız varsa, yani modern hukukun, popüler kültürün e, çizdiği sınırlara göre yaşayacaksak bu çatının maddi yükünü ortak karşılayacağız. Dolayısıyla da dış işlerinde de iç işlerinde de ortak olacağız. Veya da şu oluyor, e, erkek hanımını çalıştırıyor. E, maaşından, kazancından evin maddi ihtiyaçları gideriliyor. Hatta birçoğunun maaş kartı kocasında. Kadın sadece çalışıyor. E, akşam geliyor yine aynı şekilde evin işlerini yapıyor. E, hafta sonları temizliğini yapıyor. E, yemeğini yapıyor. İç işlerini de yapıyor. Fakat beyimiz diyor ki ev işlerini yapmak senin görevin. E, ya burada da koca evin dış işlerini yapmadığı halde, kamilen yapmadığı halde karısını hem iç işleriyle hem dış işleriyle sorumlu tutuyor. Bu da aile hukukuna burada riayet etmiyor. E, hanımının hakkına giriyor. E, dolayısıyla da bu kesinlikle doğru bir şey değil. Kul hakkıdır. Eşler birbirine bu hususta zulmetmiş olur. Peki ne yapmak gerekir? Hocam bu sizin kitaplarda biz buna da bir çıkış var mı? Şimdi aynı okuduğum ibarelerin devamında hani demişti ya ki e, erkek hanımına dese ki bir ay boyunca temizliği, yemeği, şuyu buyu yap, sana on bin, yirmi bin e, ücret vereceğim dese buna caiz olmaz, olmaz demiştik. Peki tam tersi olsa ve in ve in isteceratil mer'etu zevceha liyahdimaha fehuve caiz. Kadın kocasını belli işleri yapması için kiralasa, ücretli işçi yani manasında, e, ister bu kadının koyunları olsun, onları otlasın, ister kadının dükkanı olsun, orada çalıştırsın, isterse de e, evin iç işleri olsun, fark etmez. Yapsa bu caizdir. Neden? Çünkü bu işleri yapmak kocanın görevi değil. Dolayısıyla bu işleri yapmasına karşılık bir ücret alabilir. Bu bize şunu söylüyor arkadaşlar. Kadının kazancı kendisinin olmalı, tasarrufu kendisinde olmalı. Çalışıyorsa bile bu böyle olmalı. Ancak dedik ya ortada bir çatı var. Bu çatının giderlerine e, ortak olunacak. Dolayısıyla da bu kazancıyla bunu şey yapması lazım. E, karşılaması lazım. Bu ister bir temizlik, temizlikçi kadın tutmakla olur. İsterse de kocasına der ki bu evin işlerini örfen benim yapmam gerekiyor ama ben çalışıyorum. Şu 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 işleri sen yap, ben de buna mukabil evin kirasını üstleneyim.
Yani bu şekilde yapılırsa e, hem maddi olarak birbirinin haklarına girmezler hem de manevi olarak, aile hukuku olarak birbirlerinin haklarını ihlal etmezler. Dolayısıyla da bunu bu şekilde, yani şu yanlış bir şey, ben çok duyuyorum. Ya işte sevgi, saygı, anlayış çerçevesinde bu işler yürür. Yürümez arkadaşlar. Yani anlaşmazlık yaşayan, boşanan pek çok çifte bakın. Bu işler böyle e, dengesiz, dağınık, gelişi güzel yürümez. Onun için bir yere oturtmak lazım. Herkes e, maddi ve manevi sorumluluğunu artık evin e, geçimine karıştığı nispette üstüne almalı, yerine getirmelidir. Ve iki tarafın e, hem İslam'ın hem de modern hukukun imtiyazlarını alıp e, ben şunu yapmak zorunda değilim, ben bunu yapmak zorunda değilim diye bir şey yok. Burada bir çatı varsa bunu ikiniz yükleneceksiniz. Örfteki durumunu söyledik. Bu bir tercihtir. Bu en güzeldir kanaatimizce. Bu bundan vazgeçilmemelidir. Ama imkanlar öyle el verdi. Bunu yapamıyorsak e, o takdirde de birbirinin hak ve hukukuna eşler riayet etmelidir. E, nimet külfet dengesini iyi kurmalıdır. Benim söylediğim bu sistem adil bir sistemdir. Yani kadının geliri varsa bu işleri yapmak benim görevim ama örfen ve dinen ben çalıştığım için bunları yapamıyorum. Dolayısıyla da bu işlere mukabil artık durumuna göre evin kirasını, faturalarını, şuyunu buyunu ben üstleniyorum. Buna karşılık sen de bu işleri artık hizmetçi mi tutuyorsun, kendin mi yapıyorsun, nasıl yapıyorsan yap diyebilir. Bu şekilde bir e, adil bir düzen kurmuş olabilirler. Evet, bununla alakalı kısaca e, açıklık getirmek istediğim husus bu. Emzirme meselesi de böyle. Diyaneten kadın herhangi bir özrü yoksa çocuğunu emzirmek zorundadır. Çocuğunu emzirmek ona vaciptir. Ancak hukuken e, kazaen yani kadının böyle bir sorumluluğu yoktur. Neden? E, insan merak ediyor. Çocuk doğdu. Allah göğsüne kadının onun rızkını bağladı. Nasıl bunu ona e, emzirmekle görevli değil? Şöyle arkadaşlar. Bizde asıl olan kadının çocuğunu emzirmesidir. Ama İslam'ın geldiği dönem ve toplum itibariyle asıl olan çocuğun süt anneye verilmesidir. Yani gerek kadınların sütünün olmaması, gerek havadan dolayı dokunması sebebiyle Efendimiz bile süt anneye verilmiş. Dolayısıyla da ortada bir masraf var. Bunu kim üstlenecek? Baba üstlenecek. Dolayısıyla da hukuken e, süt anne tutmak gerekiyorsa süt anne tutmak zorunda olan kocadır. E, eğer böyle bir durum yoksa, kadının sütü varsa, herhangi bir mazereti meşru yoksa çocuğunu emzirmek zorundadır. Bugün içinde sütü olmaz, bir mama masrafı varsa bunu kim üstlenecek?
Koca üstlenecek. Ha diyebilir ki belki sen annesin, normal şartlarda senin çocuğunu emzirmen lazım. Dolayısıyla da özürlü olan sensin, çocuğun mama masrafını sen karşılamak zorundasın diye bir iddiada bulunursa, hayır, İslam diyor ki çocuğun süt anne veya mama masrafı kime aittir? Babaya aittir. Dolayısıyla da buradaki mesele de budur. Ee, normal şartlarda kadın çocuğunu emzirmek zorundadır. Bir özürden dolayı emziremiyorsa e, doğacak masrafı baba üstlenmek zorundadır. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.